Dörtyol'da 3 noktada çıkan yangın büyüyor. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Amanosların eteklerinde çıkan, orman işletme, itfaiye, jandarma ve vatandaşların müdahale ettiği kızılçam örtüsü yangınını söndürmek için büyük mücadele veriyor. Dörtyol, Kuzuculu ve Ocaklı mahalleler arasında otobanın üst kısmında saat 14'te 3 noktada çıktığı belirtilen orman yangını rüzgarın etkisiyle hızla büyüyor. Orman İşletme Kahramanmaraş Bölge Müdürlüğü'ne bağlı havadan helikopter, karadan da arazözler, orman işçileri, jandarma, devletin birçok biriminden takviye ekipleriyle vatandaşlar söndürme çalışmalarına katıldı. Otobanın hemen üstünde başlayan ve rüzgarın etkisiyle Amanosların daha yukarılarına kadar yayılışını sürdüren yangının söndürülmesi için bölgede yoğun çaba sarf ediliyor.